Fatih Portakal'ın Fox TV'den ayrılığını kimse kabullenemiyor. İzleyicilerin büyük bir bölümü sosyal medya hesapları üzerinden Fatih Portakal'a isyan ediyorlar. Böyle bir dönemde neden ekranı bıraktınız diye. Çünkü kimse emekli olmak istediğine inanmıyor. Geçmişte bu tarz iddialar gündeme geldiğinde Fatih Portakal net bir şekilde çıkıp yalanlıyor, ekranda yer almaya devam edeceğini söylüyordu. Kaldı ki bir ay önce ayrılırken de zaten Eylül ayında yeniden buluşacağını ısrarla dile getirmişti. Yapmış olduğu açıklama bu yöndeydi. Üzerine basa basa Eylül ayında geri döneceğini belirtiyordu. Ama birdenbire bir baktık ki Fatih Portakal veda etmiş. Fatih Portakal'ın yerine gelecek ismin görüşü nedir, bakış açısı nedir hiç bilmiyorum. Ama izleyince şunu göreceğiz. Fatih Portakal gibi haberlere muhtemelen yorum yapmayacaktır. Ve Fox TV ana haber bülteni daha ılımlı bir çizgiye yönelecektir. Şu anda muhalefet cephesinde yer alır gibi bir yayın anlayışı vardı. Bu da Fox TV'ye Tele1 televizyonu gibi, Halk TV televizyonu gibi cezalar gelmesine neden oluyordu. Burada da Fatih Portakal faktörü oldukça epey fazlaydı. Çünkü Fatih Portakal ismi bugün Türkiye'de ana muhalefet partisi lideri Kılıçdaroğlu'ndan daha önde geliyor. Çünkü Kılıçdaroğlu'ndan daha etkili bir muhalefet yapıyor. Bundan tabii ki rahatsız olacaklar. Gazetecilik yapamayacak noktaya gelmişti. Evinin tepesinde drone uçurdular. Gazetelere, manşetlere mi taşıdılar? Baskılar, maskılar gırla. Her gün bir Fatih Portakal haberi görüyorduk medyada. En ufak şeylerden dahi Portakal'ı tabii ki hedef alıyorlardı. Hatta birileri toplandı. Ellerine portakal aldılar. Portakallara bıçak saplayıp ondan sonra onları soyup yemek suretiyle Fatih Portakal'ı protesto ettiler. Ama geldiğimiz süreç içerisinde Fatih Portakal sadece iktidarı eleştirmiyordu. Muhalefeti de eleştiriyordu. Hatta geçtiğimiz günlerde şöyle bir tweet atmıştı. Muharrem İnce'yi destekleyen bir tweetti. Bir yalnız adam Muharrem İnce, genel başkanın adaylığa irade koyamadığı zamanda cesaret gösterip kitlelerin umudu olmuştu. CHP'de bugünün politbürosu bu senaryoyu mu kurmuştu? Kaybetsin ve unutulsun, bilinmez. CHP'de şu da kaçınılmaz gerçek, İnce'nin de bir zamanı olacak. Yani Muharrem İnce'nin de CHP'de bir zamanı gelecek açıklamasında bulunmuş ve Muharrem İnce'ye açıktan desteğini Fatih Portakal ilan etmişti. Geldiğimiz süreç içerisinde baktılar Fatih Portakal iktidarı eleştiriyor. Muhalefeti de eleştiriyor. İstenmeyen adam haline gelmesi son derece normal.
Fox TV devam etmesini gerektiğini söylemiş, bazı tekliflerde bulunmuş, istifa etmiş. Doğrudur, doğru değildir bilmiyoruz ama vatandaşların, izleyicilerin büyük bir bölümü bunun normal bir ayrılık olmadığı görüşünde. Belki bugün Fatih Portakal gerçekleri açıklamıyor olabilir. İlerleyen süreç içerisinde, ileriki dönemlerde bugün yaşananları Fatih Portakal bir gün çıkıp ekranlarda anlatacaktır. Aslında istifama neden olan olay şuydu, aslında istifama neden olan konular buydu diye belki de yaşamış olduğu baskıyı bizlerle paylaşacaktır. Şu an paylaşmıyordur. Ama bir iddia dolaşıyor. Fatih Portakal Fox TV siyasete girmek için bıraktı. Ben de şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Keşke girse. Çünkü mecliste adını sanını bilmediğimiz birçok milletvekili var. 600'e yakın milletvekili var. Bunların bir bölümü istifa etti, belediye başkanı oldu. Bir bölümü bakan oldu. Bir bölümü vefat etti. Bir bölümünün vekilliği düşürüldü. Yani toplamda 600 vekil yok. Hadi 575-580 milletvekili olsun. Biz 80 milletvekilinin adını sayamıyoruz. Bırakın 80 milletvekilini, 30'unun adını sayamıyoruz. Şu an bu videoyu izleyenler otursun. Hiçbir yere bakmadan 30'u bırakın 20 tane milletvekilinin adını alt alta sayamaz. Çünkü tanımıyoruz milletvekillerini. Fatih Portakal gibi bir ismin elbette milletvekili olmasını isteriz. Topluma gerçekten katkıları olabilecek derecede mecliste görev yapacağını da biliyoruz ama Fatih Portakal böyle zirvedeyken siyasete girip de kendisini harcatmayacaktır. Siyasete girmeyecektir. Çünkü kendisini gerçekten seven, takip eden müthiş bir kitle var. Peki medyaya tamamen ara mı verdi? Karşımıza bu adam hiç mi çıkmayacak? Siyasete girmeyecek. Fox TV'de bıraktı. Ne yapacak bu adam? Geçimini neyle idare edecek? Torlak Çiftliği adı altında eşinin zaten bir işletmesi vardı. Eşiyle birlikte organik tarım işiyle uğraşacak. Bir süre sonra Fatih Portakal elbette bir kitap yazacaktır. Kitap yazarak karşımıza çıkacaktır. Belki sosyal medya üzerinden paylaşımlarıyla karşımıza çıkacaktır. Daha önceki bir videomda da söylediğim gibi bir YouTube kanalı açmıştı kendisi. Fox TV ile olan sözleşmesi nedeniyle bu kanalı devre dışı bırakmak zorunda kalmıştı. Kapatmak zorunda kalmıştı. Ve bunun ardından da bir tweet atmıştı. Belki ilerleyen dönemlerde tekrar YouTube mecrasında ben de sizlerle olurum demişti. Şimdilik burada dursun tweetini atmıştı. Siz de kendisinin kanalına abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Belki o kanal aracılığıyla görüşlerini bizlerle paylaşabilir, gideceği yerlerde yorumlarda bulunabilir. Ama bir şekilde Fatih Portakal sessizliğe dayanamayacaktır. Bir şekilde konuşacaktır. Çünkü yorumlarıyla, söylemleriyle gerçekten dikkate alınacak bir kişiydi. Medya dünyasında onun olmaması bir israf. Zaten kimseye de nasip olmamıştır böyle bir şey. Tam zirvedeyken, kariyerinin zirvesindeyken kendi isteğiyle bıraktı, kovulmadı.
Kendi isteğiyle bıraktı, emekli oldu. Ama vatandaşların kendisinden bir talebi, bir isteği var, susmasını istemiyorlar. YouTube üzerinden konuşabilir, Twitter üzerinden konuşabilir, herhangi bir haber sitesinde köşe yazarı olabilir. Ama bir şekilde sessiz kalmasını istemiyorlar. Çünkü Fatih Portakal gibi isimlerin konuşmaması, sessiz kalması gerçekten israftır. Kendisine yönelik müthiş bir ilgi varken sevenlerini yarı yolda bırakmak olmaz. Siyasete girecek iddiaları da tamamen uydurmadan ibaret. Kendisine yakın olanlar da bilir. Hiçbir zaman siyaset düşünmemiştir, siyasette düşünmeyecektir. Fatih Portakal yine bence medya dünyasında Fox TV'den ayrılmış olabilir ama başka bir mecrada karşımıza çıkacaktır. Bugün Fox TV'yi gerçekten çok sevdiği için ayrılmıştır zaten. Kanala yönelik tutumu hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Neler yaşadığını, kanalın nasıl hedef alındığını gayet iyi biliyorsunuz. Burada bir Fatih Portakal söz konusu değil, belki de onlarca, yüzlerce çalışan söz konusuydu. Çok severek emek verdiği, 10 yıldır çalıştığı Fox TV belki de söz konusuydu. Bıraktı, kenara çekildi. Bundan sonra nasıl bir politika izleyecek kanal hep birlikte gözleyeceğiz. Ama bildiğim tek bir gerçek varsa da o da eskisi gibi olmayacak Fox TV'nin çizgisi. Bu da reytinglerine yansıyacaktır zaten. Fatih Portakal olmadığı için reytinglerine yansıyacaktır. Herkes diyordu Gülbin Tosun vardı diyordu. İsmail Küçükkaya var diyordu. Bu isimlerden birisi olmadı da niye Habertürk'ten bir isim Fatih Portakal'ın yerine getirildi? Neden? Bu acaba bunun arkasında neler var diye yorumlayanlar da var. Öyle ya. Ama İsmail Küçükkaya'ya teklif etmişler. O da daha geniş bir zaman diliminde sabah haberlerini sunmaya devam etmek istediğini belirtmiş. Fatih gittikten sonra İsmail Küçükkaya da gider mi gitmez mi bilmiyoruz ama ona yönelik de iddialar vardı. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Tek bildiğim bir şey varsa da Fatih Portakal daha fazla sessiz kalmayacak. Farklı bir mecrada, YouTube'da olabilir, mutlaka karşımıza çıkacaktır.